Merhaba arkadaşlar, ben SPIKEBOY. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunun adı Dan the Man. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim, eskiden kanalım vardı. Bir dakika. O ben. Şimdi size kafamdan uydurduğum hikayeyi anlatayım. Kafamdan uydurduğum hikayeye göre şimdi burada bir kral var. Yani bazı kısımlar gerçek elbette de. Yani kral ıı, köyleri köyleri dolandırıyor bildiğiniz. Böyle adam çok kötü biri. Kralımız. Ya o kötü kral. Böyle fahiş fiyattan böyle mal satıyor. O yüzden bu halk da bu millet de anarşi içinde bu devlet. O yüzden. Şimdi kapatacağım. Vay sesini gelmiş. Evet, biz anarşi içinde olan devletin herhangi bir insanıyız. Bir vatandaşıyız. Ve devleti kurtarmaya çalışıyoruz. Bunlar da kralın adamları. Oyunda ileride çok iyi şeyler oluyor. Çok garip şeyler oluyor. Çok efsane şeyler oluyor. Size anlatayım, spoiler vermeyeceğim. İleri zamanlarda öğrenirsiniz. Oyunu daha önce bitirmişliğim var. Bu gördüğünüz elemanlar da oyunun yapımcıları. Bir dakika. S F X. Tamam. Şimdi siz hiç ses duymayacaksınız. Bu biraz sıkıcı gelebilir ama yapabileceğimiz bir şey yok. Şuna reklam sokalım. Çok sıkıcı oldu. S F X aç. Evet, sesim geliyordur inşallah. Şey çok fazla oldu. S F X'i tekrar kapatacağım. Üzgünüm, bunu yapmak zorundayım. Sesimi duymak için. Maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Bu oyun seslerini kısmaları lazım. Sonra video çekmem lazım. Bu videoyu çekmiştim normalde. Ama sesten dolayı videoyu silmek zorunda kaldım. Şimdi oyunun yapımcıları bize merhaba diyor. Merhaba merhaba. Aleykümselam. Köylere bir şey olmuş, bir gidip bakak diyorlar. Diğeri kabul ediyor. Nerede konuşuyorlar, gidiyor. Ve level bir tamam. Level bir tamamlandı. dokuz düşman öldürüldü. Damage yedi. Çok az. sekiz area. Bir hiçbir şey de demedi. Adam ölüyor.
Burada adam tütün kullanırsam böyle olur kardeş. Neyse, devam edelim. Sigara içme. Eğer içeceksen de kalitelisini iç aga yani. Kaçak sigara içiyor. Köylüler bunu korkmuş kaçıyor. Bakıyor. Burada bizim adamlardan birinin ninja yıldızı fırlattığını görüyoruz. O ninja yıldızını alıyor. Ve maalesef fırlamak zorunda kalıyor. Pompalı tüfekli birisi var. Hayır. Kendisi boşa gitti. Aa dur, şurada para var. Neden para toplayan ben. Bunu gerçek hayatta da yapmıyorum. Yani. Kesinlikle yapmıyorum. Niye yapayım ki yani? Bu Türk, bu Türkiye'de ben neden böyle bir şey yapayım? Ben Türk'üm. Ve bu fakirlikte ben niye böyle bir şey yapayım? Kesinlikle. Bu fakirlikte. Uuu, evet. Bu bana vurdu sen. Evet. Evet. Yerde para var, onu da alayım. Ve gizli ara yapmak falan yok ki. Ara yani. Ciddi söylüyorum, üç dört saatimi giriyor. Para alır. Uuu, ucu ucuna para. Ee, bu ne? Niye burada böyle şeyler var? Bunu çocuklar da oynuyor. Lütfen. Bu oyunu çocuklar da oynuyor. Lütfen böyle şeyler koymayın. Lütfen. Terbiyesiz. Terbiyesiz, terbiyesiz dediğim için yine oyundan banlanmasın falan. Hak eder miydim? Hak ederdim. Şaka yapıyorum. Ve yine reklam. Yine reklamlar yine ben diyecektim. Hayır. Aa, bunlar bizim eleman. Knock knock knock. Silah almam gerekiyor. Buradan başka türlü çıkamıyor. Ya da giremiyor. Çok saçma. Uuu. Piu. Piu. İyi. Lan adam jumpscare attı. Bu arada önceki kanalıma neden devam etmediğini soracak olursanız, bunu belki aranızda önceki kanalımın takipçileri de vardır, bilmiyorum. Belki iyi abone sayısı var. Neyse, üzücü oldu.
Ee, şimdi ben kendi telimi, yani telefonumu resetledim, sıfırladım. Hmm. Gmail'ın da şeyini bilmediğim için, şifresini unuttuğum için yani böyle bir şey var. Benim diyor. O yüzden gitti güzel. Bütün suyu. Bu videoyu oruçluyken izledim. Yani direnciniz yüksekse size bağlı yani. Direnciniz düşük bir insansınız. Yapabileceğiniz bir şey. Şu bölümü bitireyim. Videoyu da kapatayım. Evet. Son kralın adamı bükülüyor. Bir dakika. Bir taktik var. Bunu aşağı atacağım böyle. Sadece elime kapatacağım. Ha ben niye böyle yaptım diyecektim, bir şey yaradı. Lan içinden geçti. Aha tam eliyle geçti. O sırada ben onun içinden geçtim. Bıçaklarım, bıçaklarım gibi ben de onun içinden geçtim. Evet. Ha bu kralın adamları şimdi burada robot yapmış. Bizim elemanlar koşuyor mu? Köyleri kurtarmak için. Kesinlikle kız kapmaya çalışmıyorlar. Cesurluk gösteriyor. Aman Allah'ım diyorlar. Koşuyorlar, kaçıyorlar. Şimdi boss bir ve bir. Hadi bakalım. Zah. Hop hop. Aa, bu gariplik ben de. Unutmuşum. O bende var. Benim adamda değil. Bak pisliğe bak. Taramalı tüfek. Tabii. Bıçaklarla. Hayır, bıçakım bitti. Öne gelirken vurmuyorum. Neden? Yoksa size bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Sonra damage'i ben yiyorum. İşte kendi silahınla vurmak diye buna diyorlar. Hoppa.
Ee, öldürdük. Atladı. Bitti. Köyleri kurtardık. Kahraman olduk. Bizim elemanlar. Askerler. Ve burada kralın askerleri geliyor. Robotu bozmuş böyle. Rapor veriyor ve haksız yoldan para kazanmak gibi bir haramdır. Eminim kardeşlerim size bunları önerdim. Ha tabi Rus izleyicilerim falan da var, onlar yapabilir yani. Şimdi buradan bir özellik yükselteceğiz. Bunu veya bunu. Ben bunu yükseltmeyi tercih ediyorum. Az önce yumruğa basılı tuttuğum şey işte bu. Neyse. Bu bölümlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Biye biye.